Şöyle.
Tamam.
Şuradan.
Sen bagaja atıver. Arkadaşlar gönderdiğim setin içerisinde vidalarına kadar montajı var. Üzerinde şöyle streç film vardır çizilmesine gereken. Bunu kendiniz sökersiniz arkadaşlar. Şöyle bize canlı sökelim. Bir tane müşterimizin aracına şu anda montaj edeceğiz ürünü. Şöyle kullanmadan bu streç filmi söküyorsunuz. Maksat çizilmeyi önlemek. Bir de yan tarafta streç filmimiz vardır şurada arkadaşlar. Ön kapak haznesinde. Onu da sökersiniz. Yanlarda vardır. Yanlar önemli değil arkadaşlar. Yanlarda streç film vardır. Onlar önemli değil. Şimdi montaj yapacağız. Burası da durut. İki tane vidamız vardır. Birinci vidayı söktük arkadaşlar. Bir de burada vidamız var. Zaten Toyota kullanıcıların çoğu araçların nerede vida yerleri olduğunu bilir. Buradaki vidayı da söktük arkadaşlar. Küllüğümüzü çıkartıyoruz. Bunu çıkartmak için esnettirmeniz lazım. Küllüğü elinizi sokup sağ sol sağ sol esnettirmeniz lazım. Arkadaşlar yuvayı söktük. Şu ön tarafta bir tane kapak vardır. Kapağın şurada vidası var. Vidasını söküyoruz. Bunu kenara atıyoruz. Gönderdiğimiz bardaklık sisteminde yan taraflarda perçem vardı. Perçemleri bilerekten yapıyoruz montaj sırasında. Arkadan şöyle montaj ediyoruz. Arkadan. Perçin şu yuvaya oturacak. Yuva üzerinde olacak. Şu hattımız şu hattımız dümdüz olacak arkadaşlar. Yan taraf hattımız elimizden geldiği kadar düzlersek temiz işçilik olur. Göndermiş olduğumuz vidayı montaj ediyoruz arkadaşlar. Somunlarıyla beraber. Kavasada bunlar. Bardakla montaj ettikten sonra kasamızı ön taraftan sokuyoruz. Ön hazneden. Ön hazneden soktuktan sonra vida, vidalarını yerlerine oturtuyoruz gerisin geri. Burada önemli olan dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar hassas ayar. Ne kadar çok hassas ayar yaparsanız sistem o kadar rahat randımanlı çalışır. Hassas ayarı bir kere yapın. Sağlam olsun arkadaşlar. Pausada. Arkadaşlar sistemi taktık. Yerleri burası arkadaşlar. Vidadaki yerleri montajladık. Ön hazneyi sıfırladık elimizden geldiği kadar. Sistemi çektiğimizde bardaklığımız şöyle rahat rahat çalışıyor. Şu anda arabayı montaj etmeye gidiyoruz. Alan arkadaşlar hayırlı olsun. Pausada.
Arka geçin yeri böyle takıyoruz. Zaten sökmüşük. dört tane vida sistemi tutuyordu. Şimdi söktüğümüz çakmaklık küllüğünün ışığını takıyoruz arkadaşlar. Gerisinin yeri, yerine. Çakmaklığın soketlerini takıyoruz arkadaşlar. Gerisinin geri yerine. Işık soketi ve elektrik soketi vardır bunun arkasında. Zaten hazır soket kesmeler yok bu bardaklık çakmaklık yuvasında. Ha, bunları taktık. Pausada monte desek. Çakmaklığı yerine taktık arkadaşlar. Söktüğümüz vidaları gerisin geri yerlerine takıyoruz. Zaten iki vida vardı. Yukarıdan söktüğümüz. Ha, bunun vidası buradaymış arkadaşlar. Ondan sonra çakmaklığımızı, külümüzü yerine takıyoruz. Sistem rahat bir şekilde çalışıyor. Burada soru soruyorlardı. Mesela vites biri attığında gelir mi diyerekten. Şu anda vites aracımız birinci viteste. beş, üç, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle rahat rahat görebilirsiniz. Şu anda rahat bir şekilde kullanım sağlıyor. Yanımızda bardaklığımız yok ama şöyle bir tane deneme ürünü koyabiliriz mesela. Durma açısından yüksekliğini, çapını. Ürün bu. Orijinal bir görüntü sağlıyor aracınıza. Alan arkadaşlar hayırlı olsun. Kapat. Arkadaşlar müşterimize bardakla montajını yaptık. Sağlayacak günlere kullansın. Çok soran soru vardı. Vites biri attığımızda değer mi, değmez mi? Vitesler değmiyor arkadaşlar. Şöyle rahat rahat görebilirsiniz. Şu an vitesimiz beşte, vitesimiz birde, vitesimiz geri viteste. Bir tane de bardak numarası deneyelim. Nasıl duruyor aracımızda diyerekten. Su bardağı. Bunlar pet bardağı olduğunu düşünün. Pepsi teneke kola olduklarını düşünün. Rahat rahat kullanım sağlar arkadaşlar aracınızda. Alan arkadaşlar hayırlı olsun. Kazası biraz günlere kullanın.